Evet sevgili dostlar, merhabalar. Şimdi günümüz çok ilginç olaylara gebe ve çok ilginç şeyler oluyor sizin de dikkat ettiğiniz gibi. Bütün dünyadan, ülkeden bahsetmiyorum. Ülkemiz de dahil olmak üzere bütün dünyada, bütün ülkelerde, bütün toplumlarda çok ilginç, çok garip, adlandıramadığımız pek çok şey oluyor. Mesela son zamanda, son iki aydır biliyorsunuz, bir buçuk aydır bir uçan cisimler var. Orada uçuyor, burada uçuyor, orada çıkıyor, burada çıkıyor. Her yerde videoları var, fotoğrafları var, onlar var, bunlar var. E peki sonuç? Sonuç yok. Hiçbir şey yok ortada. Pek çok ülkede bazı sıkıntılar var. Pek çok ülkede iktidarlar değişiyor. Pek çok paradigmalar değişiyor. Yani siyah gri haline geliyor, beyaz siyah haline geliyor. Pek çok şekilde değişiklikler var. E peki bu değişikliklerin bir nedeni ya da olması gerektiği şekilde mi oluyor acaba? Ya da bunlar bir tesadüf mü? İşte bunların hepsini canlı yayınlarımda, YouTube canlı yayınlarımda üyelere özel olarak anlatıyorum arkadaşlar. Çünkü ee, gerçek bilgiler, e, verilmesi gereken bilgiler herkese değil. O işe niyetlenenlere, o işe niyetini koyanlara ve azmini koyanlara, evet ben bunu alacağım, ben bu bilgiyi alacağım ya da ben burada sabredip burada devam edeceğim diyenlere verilir. Eskiden beri ezoterik gizem okullarında biliyorsunuz büyük seçmeler sonucunda e, inisiye adayları seçilir ve onlarla devam edilirdi. Yoksa her geleni, her önüne geleni almazlardı. E bunun da bir sebebi vardı. Ya da efendim orada evinin önünde gezeni ya da çarşıda gezeni hadi sen gel okula katıl demezlerdi. İlk önce oraya gelecek, yüksek dağa çıkacak, yüksek tepelere çıkacak ve oraya ulaşacak. Neden? Bu o kişinin niyetiyle alakalıydı. Evet, ben buna niyetleniyorum. Ben bu bilgileri almak için buraya gelmeyi göze aldım. Bu kadar zorluğu aşıyorum. Günümüzde de bu zorluklar var. Ama maddi ama manevi. İşte ilk önce herkesin kendi niyetini belirlemesi ve ondan sonra sabırla, istikrarla devam etmesi gerekiyor. Aslında Gördüğümüz her şey, yaşanan her şey, oluyor olan her şeyin çok mantıklı açıklamaları var ki kadim bilgiler zaten bize bu ipuçlarını vermiş. Sadece sembol okumayı bilmemiz lazım. Sadece sembolizmayı biraz olsun idrak edebilmemiz lazım. İşte o bakımdan ben sürekli canlı yayınlar, sürekli atölye çalışmalarıyla bu tür kadim bilgileri isteyenlere ama niyet edenlere aktarmaya çalışıyorum dostlar. Dolayısıyla gelmek isterseniz ben burada olacağım. Hoşça kalın.